Merhaba arkadaşlar. Din kültürü 7. sınıf din kültürü deneme sınavının sonuçlarına bir bakalım. Şimdi birinci soruda dünya hayatının hangi yönü vurgulanmaktadır diyor. Dünyada ben bir ağacın altında gölgelenip oradan ayrılan bir yolcu gibiyim. Geçici ve imtihan yeri olduğu. Evet, yani bu dünyanın kalıcı olmadığı, bir gün ahirete göçüp gideceğinden bahsediyor. İkinci soruya baktığımızda ise bu ayetlerden hangi meleklerden söz edilmektedir? Gözetleyen muhafızlar ve yazıcılar vardır diyor. Burada hafaza melekleri ve kiramen katibin melekleri olacak. Münker nekir melekleri, onlar iyilik ve kötülük hakkında sorular soran kabirde meleklerdir diyoruz. Üçüncü soruya baktığımızda ise meleklerin hangi özelliklerine değinilmemiştir? Bakın arkadaşlar, doğmayan ve doğurmayan Allah'ın izniyle oluşmuşlardır diyor. Onların bir zaman süreleri yok. Bu yüzden çok uzun süre yaşamalarına yanlış cevap olacak. Dördüncü soruya baktığımızda hangisiyle ilişkilendirilemez demiş. Bir bahar sabahı tüm ağaçların çiçek açması ve baharın ve yağmurun yağması. Bu Mikail'in görevidir dedik. Bir kedi yavrusunun gözlerini sonsuza dek yumması Azrail'in görevi. Görevli meleğin peygambere yeni bir ayet getirmesi, Cebrail'in meleğin kabirde insanları sorgulaması Münker Nekir olması gerekliydi. Beşinci soruya baktığımızda hangisini desteklemektedir diyor hadis. Hazreti Ömer anlatıyor. Hazreti Peygamber'e bir grup esir getirilmişti. İçlerinde bir kadın vardı ve kadın çocuğunu bulma ümidiyle sağa sola koşturup onu arıyormuş. Bundan bahsediyor. Ve sonrasında Peygamberimiz de diyor ki bu kadının çocuğunu ateşe atacağına ikna oldunuz mu? Kanaatiniz var mı? Etrafındaki insanlar da hayır deyince Peygamberimiz de diyor ki Allah'ın kullarına olan rahmeti bu kadının çocuğuna olan şefkatinden fazladır buyuruyor. İşte bize burada Allah'ın rahmeti ve merhameti insanın hayal edebileceğinin ötesindedir. Bir anneden daha fazla merhamet ettiği, şefkat gösterdiğinden bahsediyor. Altıncı soruya baktığımızda ruhani varlıklarla ilgili hangisi yapılabilir? Var olduklarına dair bilgi kaynağı vahidir. Evet, Allah'ın bildirmesi üzerine diyor, doğru. Ancak özel aletlerle algılanabilirler. Hayır, algılayamayız. Burada zaten söylemiş. Gözle görülmedikleri için varlıkları şüphelidir. Yine Allah'ın vahyi yoluyla bildirildiği için yanlış kabul ediyoruz. Cevabımız A şıkkı olacak.
7. soruya geldiğimizde Hazreti İsa ile ilgili hangisi doğrudur demiş. İncil gönderilmiştir, doğru. Birçok mucize verilmiştir, evet, peygamberliğinin kanıtlanması için. Yahudilerle girdiği savaşta şehit olmuştur, hayır, Hazreti Musa. Mekke ve Medine çevresinde peygamberlik yapmıştır, bu da yanlış. Bu yüzden cevabımız 1 ve 2 A şıkkı olacak. 8. soruya baktığımızda hangisine ulaşılamaz demiş. Öldükten sonra Rabbine hesap vereceğini bilen Müslüman, iman edip sevdiği Rabbin huzuruna günahsız bir şekilde çıkmak için nefsin, şeytanın aldatmacasına kanmadan, süslenerek ona güzel gibi gösterilen günah deryasına dalmadan çıkmaya gayret gösterir. Hangisine ulaşılamaz demiş. Ulaşılamaza baktığımızda C şıkkı olacak. Allah'ın rızasına ulaşmak için insanın tamamen günahsız olması gerektiği, günahsız olmaya özen göstermesinden bahsediyor paragrafta. Bu yüzden cevap C şıkkı olacak. 9. soruya baktığımızda ise sınavdan tam puan alan öğrenci hangisine doğru cevap vermiştir diyor. Şimdi baktığımızda kıyamet evrenin sonudur. Bu doğru olacak. Baas ölümden sonraki ilk aşamadır. Hayır, zaten öldükten sonra, kıyametten sonra ikinci kez üflenmesi diyor. Yanlış olacak. Mahşer hesaplaşma için toplanılan yerdir. Doğru. Ölüm ahiret hayatına açılan bir kapıdır. Doğru. Yani cevabımız C şıkkı olacak. 10. soruya geldiğimizde bu metinden yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Nas suresi de ki sığınırım insanların Rabbine, insanların sahibine, insanların ilahına buyrukları her türlü zararlı düşünce ve duygunun yanı sıra insanı olumsuz telkinlerde bulunan dış etkenlerden de uzak durmayı, bu tür etkileşimler karşısında manevi bir korunma kalkanı oluşturmayı içerir demiş. 10. soruya baktığımızda cevabına B olarak görüyoruz. İnsan manevi olarak çeşitli tehditlere açıktır. Evet, manevi bir koruma kalkanı oluşturur diyor. Buradan çıkardık. Allah'a sığınmak manevi direnci artırır. Yine aynı şekilde doğru. Zaten burada vermiş. İnsana olumsuz telkinlerde bulununca Allah'a sığınmalı diye. İnsan kendi iç ve dış dünyasında her şeye hakimdir. Hayır, insanoğlu her şeye söz geçiremez dediğimiz için cevap B şıkkıdır diyoruz. Teşekkürler.